Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Bu analiz videomuzda stokastik indikatörünü sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Özellikle kripto paralarda dolar ve altın üzerinde bu stokastik indikatörü nasıl çalışıyor? Teknik analiz eğitimi yöntemiyle sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Başkan35 anlatımıyla bu indikatörü oldukça basitleştirmeye çalışacağım ve sizlerin de bu indikatör üzerinde ne gibi rakamları uygulayıp değişik yöntemler kullanarak kendi grafiğinize uygun bir şekilde kullanabileceğinizi burada size anlatacağım. Evet sevgili dostlarım, normalde stokastik indikatörünün temel değerleri 5, 3, 3 şeklinde orijinal olarak sunulmuştur. Fakat biz kendi stratejimize göre bu değerlerimizi değiştireceğiz ve bu değerlerimizin grafik üzerinde nasıl çalıştığını sizlerle birlikte test edeceğiz. Evet, 5, 3, 3 orijinal değerlerine baktığımız zaman grafikte çok dalgalı ve kısa seyirli durumlarda stokastik indikatörünün iyi işlem yaptığını görüyoruz. Stokastik indikatöründe bizler için önemli olan kritik değerler arkadaşlar, normalde şuradaki kesişimler yeşil ve kırmızı. Buradaki indikatörümüzde yeşil ve kırmızı, yani yeşil kırmızıyı yukarıya kestiği zaman al sinyali. Evet, şunlar hep al sinyali vermiş. Bakalım yukarıda orijinal değerlerinde bunu karşılaştıralım. Evet, burada bir al sinyali gelmiş. Evet, yakalamış. İkinci al sinyali burada gelmiş. Gördüğünüz gibi 5-3-3'te kendi orijinal değerlerinde. Buradan bir al sinyali gelmiş. Burayı da yakalamış. Yani güzel çalışan bir stokastik indikatörü. Burada gene bir al sinyali gelmiş. Evet, burada gördüğünüz gibi yanlış bir sinyal veriyor arkadaşlar. Buradan düşüş. Burada gene bir al sinyali ve burada da bir yanlış sinyal, yatay. Yataydan sonra ikinci sinyalde şu civarlardan bir al sinyali vermiş görülüyor. Evet sevgili dostlarım, bunu 4 saatlikte baktığımız zaman 5-3-3 değerlerinin daha kısa vadede çalışabilirliği nasıl olabilir? Sizlerle birlikte burada hemen inceleyelim. Gene burada bir al sinyalimiz oluşmuş.
Evet, şurada bir al, şurada bir al. Evet, bunlar hep al sinyalleri. Yani yeşil kırmızıyı yukarıya kestiği zamanlar hep al sinyalleri vermiş. Evet, burada bir al yakalıyor. Düşük değerli 4 saatlikte. Burada bir al sinyali var. Hatalı bir al sinyali. Gene burada bir al sinyali. Evet, burada kuvvetli bir al sinyali yakalamış oluyor arkadaşlar. Bu değerler genellikle 20'nin üzerinde al olarak değerlendirilmeli arkadaşlar. Bakın şurada 20 seviyesi. Bu yeşil kırmızıyı kesip 20 değerinin üzerine çıktığı zaman stokastik indikatörü burada al sinyalini yakıyor. Şimdi biz Başkan 35'e özel bu stokastik indikatörünün değerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Beni şimdi bu kısımda çok iyi dinleyin. Evet, burada F harfine basıyoruz ve stokastik indikatörünü seçtiğimiz zaman ayarlar kısmına geleceğiz. Biz burada K dönemini arkadaşlar sizlerle birlikte 50 yapacağız. Yüzde D dönem yazan kısmı 13 günlük yapacağız. Ağırlıklıyı da gene 13 günlük yapıp fiyat planı düşük yüksek, metot basit ayarladıktan sonra renk kısmını şunu kırmızı yapalım arkadaşlar. Evet, şunu kırmızı, yani ana 4 piksel kırmızı, sinyal kısmımızı da mavi renk yaptıktan sonra tamam kısmını işaretleyip grafiğimize yansıtacağız. Evet, bu tamamen benim kendi bulduğum değerler. Sizler de isterseniz bu değerleri kendinize göre ayarlayıp grafik üzerine işleyebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, şimdi kendi değerlerimizi, Başkan 35'in kendi değerlerini grafik üzerine eklediğimiz zaman stokastik indikatörünün daha uzun al sinyalleri ve sat sinyalleri yakaladığını görüyoruz. Şimdi burada kırmızı maviyi yukarıya kesmiş. Bakın şurada daha net kırmızı maviyi yukarıya kesiyor ve bizler için daha net bir alım ve daha uzun bir alım seviyesi yakalıyor. Kırmızı maviyi aşağıya kestiği zaman stokastik indikatöründe bir sat sinyalidir ve burada gene bir sat sinyali geliyor yaptığımız değerler üzerinde ve burada tekrardan bir al sinyali bize yakıyor arkadaşlar. Burada da gene al sinyali düzgün bir şekilde çalışmış ve burada tekrardan bir sat sinyaline giriş yapıyor. Bakın 4 saatlikte gördüğünüz gibi hemen hemen hepsini olmasa da güzel seviyelerden 50, 13, 13 şeklinde ayarladığımız zaman stokastik indikatörümüz çok net bir şekilde bizlere Al sat sinyallerini çok iyi bir şekilde yakalamış gözüküyor. Bakın burada gene bir al sinyali veriyor. Tam şu seviyeden bir al sinyali yakıyor. Ve kripto Bitcoin paralar üzerinde bu sinyal çok net bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz gibi al sinyalini bizlere yakalamış oluyor. Günlük bazda hemen Bitcoin üzerinde gene bu değerlerimizi incelediğimiz zaman bakalım nasıl çalışmış. Evet, günlük baza aldığımız zaman 20 üzeri sinyal al sinyalimizdi. Evet, günlük bazda gene kriptoya baktığımız zaman bakın son kripto paralardaki yükseliş şu an al sinyali stokastiğimiz vermiş durumda. Yani gördüğünüz gibi tam bu seviyeden gene stokastik indikatörümüz kendi belirlediğimiz seviyelerde bizlere nasıl oluyor al sinyalini çok net bir şekilde yakalamış oldu arkadaşlar. Yani bizim bu kurduğumuz değerler üzerinde iyi takip, grafik üzerinde inceleme yaptığımız zaman stokastik indikatörümüzün güzel bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Tabii hiçbir indikatör doğru sinyal verecek diye bir kayda yoktur. Bunun iyi bir şekilde incelenip grafik üzerinde kendiniz tarafından araştırılması şart.
Evet, dolar kuru üzerinde hemen stokastik indikatörümüzü indirdiğimiz zaman da dolar kurunda bakalım ne gibi sinyaller bize veriyor. Sizlerle birlikte bunu değerlendirelim. Evet, stokastik indikatörümüz dolar TL kurunu incelediğimiz zaman şurada bir sat sinyali veriyor. Buradaki sat sinyali tepeden bir sat sinyali ve bu sat sinyalimiz 20 seviyesine kadar dolar TL kurunda devam ediyor arkadaşlar. Bakın şuradaki 20 seviyesi üzerine kadar devam ediyor. Bizim yakalamamız gereken stokastik indikatöründeki ana kuralımız neydi? 20 seviyesinin üzerinde kırmızı mavinin üstünde olması lazım ki burada bir tam net al sinyali yakalayabilelim ve tam burada gene bize bir al sinyali veriyor arkadaşlar. Evet, şu seviyeye kadar bize bir al sinyali veriyor ve buradaki yatay seviyeden bir yataya geçiş hareketi stokastik indikatöründe başlıyor. Evet, buradaki yataylığı da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu stokastik indikatöründe yataylar bizim için olumlu çalışmayabilir. O yüzden yatay giden seviyelerde stokastik indikatöründe en güzel al seviyelerinin geldiği bölge 20 seviyesinden olan sinyaller. Yani şu 20 değerinin olduğu yerlerden mavi kırmızı mavi yukarıya yönlü kestiği zaman bizler için en iyi, en olumlu al sinyalinin geldiği seviyeler arkadaşlar. Sizler de bu seviyeleri bu şekilde takipte kalırsanız daha net al sinyalleri ürettiğini de Hep birlikte burada görüyoruz. Bakın gene burada 4 saatlik daha kısa bazda stokastik indikatörünü açtığımız zaman gene burada 20 üzerinde bir al sinyali veriyor ve yukarıya kadar bu sinyali şu pozisyona kadar götürüyor ve oradan tekrardan bir sat sinyali yakıyor ta ki 20'nin altına kadar. Evet, şu seviyeye kadar bizlere bir sat sinyali yakıyor. Daha sonradan burada bir al sinyali veriyor. Evet, şurada bir küçük al sinyali ve yatay giden bir seyir. Burada maviyi kendine destek yapıyor, görüyorsunuz. Yatay kırmıyor. Şu seviyede 4 saatlikte tekrardan aşağıya kırılım veriyor ve böylelikle indikatörümüzde al ve sat sinyalleri güzel bir şekilde çalışmış gözüküyor arkadaşlar. Daha kısa bazda bunu 15 dakikalıya uyarlayabilirsek Forex'te de işlem yapan arkadaşlar kullanabilirler mi? Hemen 15 dakikalık daha kısa periyotta bunu deneyelim. Evet, 15 dakikalıkta işlem yapmak zordur arkadaşlar. O yüzden bunu deneyebilmek için çok profesyonel olmak lazım. Özellikle Forex ve kaldıraçlı VİOP gibi kaldıraçlı yerlerde işlem yapıyorsanız buradaki kırılımlar sizler için önemli olacak. Özellikle bakalım burada nasıl çalışıyor sistem 15 dakikalıkta. Evet, şurada bir al sinyali 20 seviyesinin üzerine gelmiş. Fakat görüyorsunuz burada bir al geliyor. Evet, ufak bir al sinyali yakalıyor. Fakat şurada bir yataylık. Evet, yatayda burada da gene yatay gidiyor. Fakat bu tür sinyaller sizler için yanıltıcı olabilir. Yatay seyirlerde pozisyonları al veya sat olarak değerlendirmek zor olacağından dolayı dikkatli olmakta fayda var. Burada gene bir sat sinyali veriyor. Evet, buradaki satı yakalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 dakikalıkta 20'nin altına doğru bu satı değerlendiriyor. Ve burada tekrardan bir al pozisyonu yakıyor. Evet, şurada bir al yakıyor. Tabii bu küçük allar 15 dakikalıklarda forexçiler için güzel kar marjları getirebilecek seviyelerdir. Fakat dediğim gibi dakika bakışları düştükçe, azaldıkça daha dalgalı bir seyir ve daha dalgalı seyirde işlem yapmak zorlu olacağından dolayı küçük periyotlarda işlem yaparken birkaç çeşit mesela EMA değerlerinden de faydalanmakta fayda var diye düşünmekteyim. Özellikle Forex'te işlem yapan, işlem açan arkadaşlar için yukarıya 9 günlük EMA, 21 günlük EMA ve 50 günlük EMA'da eklenip EMA kırılımları stokastik kırılımlarıyla birlikte değerlendirilirse daha doğru sonuçlar verebileceği kanaatindeyim. Fakat günlükte, haftalıkta ve 4 saatlikte stokastik indikatörümüz ve değerlerimizin iyi çalıştığını sizlerle birlikte burada grafik üzerinde zaten test ettik. Tabii hiçbir zaman hiçbir sinyalin %100 geçerliliği yoktur. Bunu bir kez daha üstüne basaraktan söylüyorum. Dikkatlice takip edeceğiniz bu indikatör her türlü platformdan indireceğiniz stokastik indikatörüne uygulanabilir. Uygulayın, deneyin. İyice alıştıktan sonra kendi stratejilerinizde de kullanabilirsiniz. Tabii hiçbir zaman burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece teknik analizde bazı stokastik indikatörünün nasıl çalıştığıyla ilgili kendi değerlerimizi girerekten stokastik indikatörü ayarlarını nasıl değiştirebileceğimizi eğitim tarzında basit bir şekilde sizlere anlatmaya çalışmaya gayret ettim. Videolarımız inşallah hoşunuza gidiyordur. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımızı başka Facebook, Twitter, Google gibi mecralarda, WhatsApp gibi mecralarda da paylaşırsanız bizi çok memnun edersiniz. Kanalımıza abone olmamış arkadaşları da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Ayrıca teknik analiz videolarımızı kanalımızın ana sayfasına girip oynatma listelerinden takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.